Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video ile karşınızdayız beyler. Gördüğünüz gibi Tümosancığımız burada çalışıyor. Mis gibi, her şey güzel, hayat güzel. Şimdi burada çalışsın, biz bakalım bölümde neler yapacağız. 145.000 euro var. 145.000 euro iyi para. Paramız var aslında. Şimdi bence şöyle bir şey yapabiliriz beyler. Bu 145.000 euroya tarla alabiliyorsak başka bir tarla alabiliriz. Ki bence güzel olan şey o. Bence mantıklı olan o. Bir tane tarla alabiliriz bu 145.000 euroya. Ve ondan sonra hani o tarlaya yatırım yaparız ve o tarladan kazandığımız paralarla artık makineye sonradan gireriz. Şu mesela bağlıdır. Hani 280 bin, bu 300, şu 220 bin, şu 50, şu 60 bin aslında bir şey değil mi? Şu alınabilir. Yani bizim tarlalara ters tarafta ama yine yani bu tarla ne kadar uzaksa bu da aynı uzakta aşağı yukarı. Bence bu alınabilir biliyor musunuz ya? Hani 60 bin euroya bu alınır abi. Bence bunu alalım beyler. Yani en azından bir tane daha, yani ufak da olsa bir tarla almış olalım. Ondan sonra şuralara falan gidilebilir, gidilemiyormuş. Çok bu şey ağaçlık alan. Şu 82 mesela, şey 25 numara 82 bine bu güzel mesela. Şu iyi değil. Çünkü çok gereksiz alan veriyor falan. Ya ileride para toplayıp beyler şunu alabiliriz. Bunu da alıp şöyle ortadan ikiye bölürüz. İki tane arılı tarla olur. Falan. Aynen bir 290 bin toplayıp bunu alırız ileride. Neyse şimdi bir tane daha ekstra tarlamız var. Onda ne var şimdi? Mısır var. Peki ondaki mısır hasada hazır değil. Hasada hazır, büyüyor ama gübre falan hiçbir şey yok. Ama en azından kireç ve süt pullu gereksinimi de yok. Güzel tarafı. Ben bunu gidip gübreleyeyim şimdi beyler. Bu çalışırken. Ondan sonra biçer duvar alıp şunu biçeriz. Güzel fiyat olursa satarız bunu. Ve çimleri biçmeye salabiliriz işçiyi. Aslında çim biçme makinelerimizi büyütsek iyi olacak ama büyütemiyoruz. Çünkü ona göre traktörümüz yok. Kötü işler. İşler çok kötü. Tamam, ben şey alayım o zaman, bizim Tümosancı'yı çalıştırayım beyler. Şöyle birazcık şöyle alayım. Heh. Tümosancı'yı çalıştıralım. Gidelim şimdi bununla gübreleyelim yeni tarlamızı. Ve aslında yeni tarlamızı gübreledikten sonra yeni tarlamızı ineklere birazcık bakabiliriz. Yani elimizde ne var, ne verebiliyoruz onlara şu an falan. Ona birazcık bakabiliriz. Onu gübreledikten sonra ineklere baktıktan sonra da kalan işlere bakarız diyecektim. Bu niye böyle döndü? Geçen bölümde bunun direksiyon sistemini övmüştüm. Çok rahat falan demiştim. Şimdi çarptık. Garip. Garip abi. O 45 gidiyormuş. Bak unutmuştum. 45 gidiyormuş. Hangi tarla bu? Şu köşedeki tarla. O tarlanın etrafında çit mi var ya? O tarlayı satacak mıyız biz <laughs> galiba? Çit niye var o tarlanın da? Sadece bu tarafta var. Tamam, çok sorun değildir diye düşünüyorum.
Bakalım. Girelim bir gübre atalım biz. Şu çitlerin olduğu taraftan birazcık ben böyle çim yapacağım. Ta bizim tarladan birazcık feragat edeceğim. Tarla etrafında, hatta böyle full tarla etrafında birer ince bir şey, birer şerit çim bırakacağım. Tarladan birazcık feragat etmiş oluruz ama işçi de bizim için daha rahat olur beyler. O kadar tarlalık alandan azıcık tarlalık alan kaybetmişiz. Çok sıkıntı değil. Ben niye bu kameraya bakıyorum? Kamera burada lan. Kameraları karıştırdım. <laughs> Buraya bakıp konuşuyorum. Birazcık tarla kaybetmişik. Çok önemli değil. Baksana ağaç tarlanın dibinde lan. Oralara bir şey yapalım. Oralara biz böyle ince birer şerit çekelim abicim. Adam akıllı olsun. Makinelerimiz falan rahat çalışsın. Azıcık tarla kaybetmişiz. Dediğim gibi çok sıkıntı değil. Yine öyle çok çok böyle minnoş bir tarla değil bu yani. Boyutu falan iyi. Hoşuma gitti benim. Boyutu falan hoşuma gitti abi. Yani AE Vehicle Extension çalışabileceği seviyede bir tarla yapalım bunu. Azıcık tarla kaybetmişiz. O kadar dediğim gibi çok sorun değil. Çünkü işçinin de sorunsuz çalışması bizim için daha iyi ve bize daha çok para kazandıracak bir şey. O azıcık tarladan. Tamam, hemen gübreleyelim şimdi bunu da. Şöyle içeriden sürelim hatta ya. İçeriden sür diyenler olur şimdi. İçeriden sürücü tayfa azıcık kaldı. Hiç sıkıntı değil. O kadar kalabilir, normal. Her tarlada kalır o kadar. Gerçek hayatta da o kadar arada kalır böyle tarlalarda. Hiç sıkıntı yapacak bir şey değil. Şimdi bu mısırı biz aslında biliyorsunuz silaj yapabiliriz ya. Aynen. Bu mısırı bir silaj yapabiliriz beyler. Ama silaj yapabiliriz bu mısırı veya CCM yapabiliriz. Ki CCM bence güzel olabilir. Aynen bu. Bir şey diyeyim mi? İçeride öyle bizim kesici alıp bundan CCM yapıp çok güzel paralar kazanabiliriz. Bence ondan CCM yapalım ya. Ben bir bakayım o CCM sisteminin nasıl oluyordu. CCM ne diyecek olanlar varsa aranızda yani. Vardır kesinlikle. O ne abi diyenler. Önümüzdeki bölümlerde büyük ihtimalle onu yapacağız ve göreceksiniz abi ne olduğunu tam olarak. Değişik bir şey, şimdi ben anlatsam da tam anlatamayacağım şimdi. Önümüzdeki bölümlerde yaparken yani gösterip anlatırım. Daha iyi olur. Bunun direksiyonunda bir sıkıntı var. Benden söylemesi bak. Bunun direksiyonda bir sıkıntı var. Bir arıza var. Ben bunu gidip yaptırayım Semih abi. Semih abinin bayiye götüreyim ben bunu. O hem bayi hem servis orası. Oraya bir götürüp baktırayım ben buna. Çünkü sıkıntılı bunun direksiyonu. Hop. Hop tamam. Şimdi bizim inekçiklere bakalım neler var onlarda neler yok. Saman var azıcık daha verebiliriz. Pulluk samanlanmış kuru ot bilmem ne falan var. Çim var. Bir de bizde silaj var şurada onlar için. Aynen. Oo, dur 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 dur. Bizde onlar için silaj var. Ama silajı dolduracak kepçe yok bizde.
Bizde silaj dolduracak kepçe yok. Aslında bir kepçe de alsak biliyorsunuz mu? Bir kepçe alsak iyi olur. Cidden bir kepçe alsak iyi olur ama kepçeler çok pahalı. O nasıl olacak? 115 bin aslında şu güzel. 106 beygir 40 kilometre gidiyor. Bu iyi. O iyi ama yani ona 110, 115 bin vereceğine 10 bin, 10-11 bin daha ver, şunu al. Çünkü bu 155 beygir ve bambaşka daha büyük bir makine hani. Bunlar da zaten kepçe bunlar. Bunları boş ver. Ha, aslında şu JCB var. Bu JCB güzel ama 20 kilometre gidiyor diyor. O birazcık beni üzebilir. Ama şu JCB iyi gibi aslında. Yani 44 bine. Bir şey değil mi? Şimdilik bu JCB bizi idare eder. Bak cidden söyleyeyim, bu JCB bizi şimdi çok rahat idare eder. Onun yerine şu Manito'yu alabiliriz. 140 beygir ve aşırı ucuz. Hani bu da mantıklı ama şimdilik bence şu JCB'yi alalım ya. Değil mi? Üzmez bizi bu. Üzmez. 45 bin euroya bence şu JCB'yi alalım şu an. Bayağı işimizi görür. İleride değiştiririz onu da. Şimdi ona nokta dönüşlü yükleyiciler için bu muydu? Yok. Teleskopik. Bu oluyor. Ben onun için bana kova lazım da. Şu kova buna oluyor mu acaba? 4000 olan bu. Smant olsun. Telehandler şöyle olması gerekiyor. Turuncu, yeşil, siyah ve gri. Turuncu bence güzel, biliyor musunuz mu? Böyle alabiliriz de inşallah bizim şeye olur bu. Yok, turuncu çok iğrenç durdu ya. Diğer yeşil daha iyiydi sanki, değil mi? <laughs> Diğer yeşil sanki daha iyiydi. Bu birazcık böyle şey, yani ne oldu? Bu birazcık böyle beyler eski nesil bir teleskopik şey kepçe ve bunun motoru arkada. Aslında arka olması daha iyi bir tık aslında. Daha ağırlık yapıyor. Arkası ağır. Çok zorlanmaz bu kepçelerle falan. Ama bu olmadı bu. Dur. Şöyle yapalım. Bunu hemen bir boyatalım biz ya. Ya o değil be kankam be, çıktık ya oradan. Niye öyle yapıyorsun şimdi, beni üzüyorsun burada. Şimdi yine onu görecek bak. Ayarla diyelim. Yeşil diyelim. Tamam, para da almadılar zaten. Sağ olsunlar. Hemen takalım bunu. He, bu 20 gidiyor yazıyor da yanlış yazıyormuş bak. Aynen yanlış yazıyormuş. 43 gidiyormuş beyler. 43 değil mi? Aynen 43 gidiyor. Bir de bunun arkasına römork falan da takılıyor yani. Beygir ne kadar bunun acaba? Dur merak ettim, bakalım. Kaç beygirmiş bu?
129 beygir. Oo, beygir de güzel lan. İyi, yani bir 4 beygir öldü desen, ölmüştür desen 125 beygir var bu. Çok iyi abi. Beygir de yerinde hani. Bayağı beygir yerinde bir makine ve hani işi güzel, içi de güzel. Hoşuma gitti benim. He, manuel vites bu bak. 1, 2, 3, 4, 5 vites var. Evet beyler, gördüğünüz gibi ben şu an çiftliğe geldim. Nasıl geldim buraya falan. Demin babam aradı ve onunla konuşurken telefonda ben bir taraftan oynadım. Hani aldırıp kendim. Olur ya böyle hani arkadaşınız arar abi böyle telefonda konuşursunuz onunla böyle. Bir an böyle kendinizi şeyde böyle hani bambaşka bir odada bambaşka bir pozisyonda falan bulursunuz böyle kendinizi falan. Ben ne ara geldim lan falan buraya olursunuz. Bilmiyorum yani size oluyor mu da genelde bana oluyor. Kesinlikle aranızda bu olayı yaşamış olanlar vardır. Babamla konuşurken böyle kendim kaptırıp oynamışım ve çiftliğe getirmişim kepçeyi. <laughs> Hiç farkına bile varmadım. Şimdi inelim şu şey, inelim bundan kaç? 37. Oo, tam 37 bin litre. Güzel. Bayağı bir silaj varmış. Ben şimdi öyle olunca aslında bir saniye, ben şimdi böyle olunca tam karışık tayın yapabilir miyim? Yapabilirim. Silaj gerekiyor, kuru ot gerekiyor ve saman gerekiyor. Yani ben tam karışık tayın yapabilirim şu an o zaman. <laughs> Değil mi? Mantıken. Hemen çalıştıralım canavarı. Bir bakalım. Dur, dur, dur reis dur. Oo, sen de boyan falan atmış. Sen de yaptırmak lazım bir ara ama neyse. Bir ara bakacağız ona bir ara. Şuradan bindirelim şunu. Hop. Tamam, takalım. Şöyle çekelim önüne bunu. Tamam. Motoru hiç kapatmayacağım bile. Gerek yok. Zaten bir kepçe 4000 litreye yeterli olur. Yeterli olur diye düşünüyorum ben. Haydi bakalım. Bir saniye. Ufacık bir sıkıntımız var gibi ama çok ufak. He, bunu daha fazla aşağı indiremiyoruz. Anca bu kadar aşağı iniyor. Yani şöyle yavaş yavaş boşaltmamız gerekecek bunu. Garip. Ama çok da zorun değil. Yavaş yavaş boşalttı yani. Çok sıkıntı değil. Şimdi sıkıntı olan ben bunu kepçe şey almadım. Yani yok, bizde almadım değil. Yok. Ucuna şey yok. Çatal yok. Oğlum bunu nasıl denk getirdim ya? Ucuna çatal yok ama zaten gerek de yok gibi. Çünkü bizim balyalar şey ya. Bizim balyalar abi aldın siz. Ufak balya elle kaldırabiliyoruz. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi bunlar kuru ot balyasıydı değil mi? İnşallah kuru ot balyasıdır. Şimdi bir iki tane kuru ot balyası atalım bakalım içine. Bir tane atalım. Tamam. Aşağı yukarı dengeliyor gibi. Şunlardan atalım. 1000 litrelik vardı burada. Heh, şunlar 1000 litrelik abi. Bir tane daha atalım zaten dengelir. Aynen. Bir de saman atarsak iki tane falan. Bunlar binlik mi samanlar?
Tamam. Bir tane daha saman atabiliriz. Yani samanlar binlikmiş. Tamam. Samanlar binlik abi. Bir saman daha atsak. Ondan sonra da şu binlik mi bilmiyorum. Binlikmiş. Şundan atsak. Ve şundan atsak. Tam her şey tam müthiş dengeliyor. Tamam. Aşağı yukarı zaten full de dolmuş şey. Mis gibi yaparız bunu. Şimdi gidip ineklerimize verelim abi bakalım tam karışık tayını 10.000 litre. Ondan sonra kuru otlarını ve samanlarını da fullleriz. Ve güzel güzel ineklerimiz bize maksimum verimde şey verir. Maksimum verimde süt üretmeye, süt vermeye başlarlar. Hadi bakalım şöyle geri geri gitmemiz lazım. Şöyle verelim bakalım tam karışık tayınımızı. Yesinler inekçiklerimiz. Evet oluyor. Şimdi bunu vereceğiz bayağı ve çim vereceğiz bayağı. Bunun için kuru ot da verebiliriz. Direkt silaj da verebiliriz. Ama kuru ot vermek daha mantıklı çünkü kuru ot daha kolay oluyor. Bizde bayağı var kuru ottan. Balya olarak ondan verelim bunu kuru burası için. Çim için bir şey veremeyeceğiz maalesef ki şu an ama zaten var ondan az da olsa. Samanı fullleriz. Ve öyle bırakırız abi. Aslında tam karışık tayından bir romok daha yapsak daha iyi olur ya. Bir şey değil mi? Aynen. Bir romok daha yapsak çok daha iyi olur abi. Hemen ben bir romok daha yapayım. Bir kova bundan koyuyor zaten. Tam 10.000 litre dengeliyor. 10.000 litre tam karışık tayın oluyor. Şundan bir kova koyunca. Bakalım. Hadi bakalım. Bu kepçeyi sevdim ben abi. Bu kepçeyi sevdim. Tek sıkıntısı bu kovayla. Hop yavaş. Tek sıkıntısı bu kovayla şey yapamıyor. Tam deviremiyor. Ama o kadar da olur yani, değil mi? Şöyle devirebiliriz. Aslında diğer taraftan daha rahat devriliyor, yoksa bunda kapak var mı? He, o başka bir şey, tamam. Tamam, o başka bir şey. Şunu gördüm de dedim kapak mı var bu tarafta? Şu taraftan koyarsak çok daha rahat olur. Çok daha alçağa indirebiliriz kepçeyi. Daha mantıklı olur bizim için. Ama neyse zaten böyle de oluyor. Çok kafaya takacak bir şey değil ama yani öyle yaparsak daha rahat olabilir belki diye düşünüyorum ben. Kesin bir şey sizlere söyleyemeyeceğim şu an. Şuradan bir dönelim biz. Bu bölüm galiba ineklerle uğraşma bölümü olacak. Hayvancılık bölümü daha çok. Hop yavaş reis yavaş. Şuraya çekelim bundan. Şimdi iki tane bundan koyuyoruz. Yani iki tane değil, bunlar 500'lük. Bunlardan 4 tane. Hop.
3 4. Ondan sonra bir samanlar en azından bindik. Bak o bari güzel. Samanlar binlik. Hop. 2 tane binlik saman. Tamam. Geriye de şimdi şunlardan hadi şunu koyayım. Binlikse bu. 500'lükmüş. Şunu koyalım, bitirelim. Bir de şuradan bir tane alırsak mı ya? Alırsak abi tam olmamış ya. Birazcık daha şunlardan koyalım o zaman. 2 3. Nasıl? Doldu mu? Dolmadı. Niye almadın lan? Heh. Gel lan şuraya. Hop. Tamam. Tamam. 10.400 oldu bile. Bir 10 litre de şimdi bunu verelim. Ondan sonra da samanları ve kuru otlarını fullleyelim ineklerimizin. Değil mi beyler? Hadi bakalım. Geri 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 gidelim. Ay, hadi. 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 Hadi lan. Heh. Boşaltalım abi. O boşaltsın. O boşaltırken ben de Tümosan'ı alıp eve götüreyim diyecektim. Evet. Bitirmiş şimdi. Yani eve götürebiliriz. Hemen şu kalan yerleri bir kultive edip eve götürelim. Tümosan'da gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. İşte şeyler, silecekler falan. Hepsi çalışıyor. Ön arka silecek. Hepsi full çalışıyor. Hepsi müthiş. Yani yağmurda, çamurda falan bile hani sıkıntı çekmiyor makine. Çayır bayır demeden gidiyor abi. Bir katlayalım şunu biz çabucaktan. Devrilmesin. Tamam. Katladık. Artık bunu eve götürüp yıkayıp yerine koyabiliriz sanırsam. Daha fazla buna iş yok gibi. Çok tarlayı ezmeyelim şuradan. Şöyle sıkıştıralım kendimizi şuraya köşeye. Buradan gidelim abi. Şimdi indirelim bakalım Tümosancığımızı. Gidelim o yerine koyalım abi. Ondan sonra da bakarız bakalım neler olacak. John Deere'yi burada mı bırakmışız biz ya? Haberim bile yok abi. Haberim bile yok. Tümosan'ın radyatörü. Oh oh oh. Oh, Baydı Semih abi radyatörleri falan iyi temizle demişti. Radyatörleri falan iyi temizle, sıkıntı olmaz demişti. Temizleyelim iyice radyatörleri. Ki sıkıntı olmasın değil mi makinede? Adam akıllı çalışsın. Hop hop. Şöyle yıkayalım şunları bir. Oğlum niye yıkanmıyor lan bunlar? Hadi. Hadi.
Tamam. Bayağı çamur. Bayağı çamur işlemiş abi içine. Yıkanmıyor bile. <laughs> Zar zor yıkadık. Tamam. Yıkandı gibi makinemiz. Hemen gidip yerine koyalım bunu da şimdi. Şuradan sokabiliriz gibi ki sokabildik, tamam. Şöyle hop, geri geri geri. Geri geri geri, hop, yavaş, öyle değil. Hop şöyle, hop şöyle, hop. Hop, tamam. Böyle oldu gibi. Tamam, tüm o sancıyı burada bırakalım direkt. Hiç dışarı çıkarmaya gerek bile yok. Şimdi bizim bu canavarı alalım. İneklere bakalım. Evet, inekler de 21 litre olmuş. Güzel. Şimdi ineklerin samanlarını ve kuru otlarını da fullleyelim. Ondan sonra bu bölümlük bu kadar da diyeceğiz büyük ihtimalle. Ya nasıl çarptım ben oraya ya. Şimdi onlarda 7000 litre saman var ve bu 3'te 1 demek ki şunlar bir full saman alsalar yeterli olur. Ki zaten o kadar samanımız var galiba. <laughs> Samanımızın yarısı falan herhalde oluyor o da. Hadi. Hop. Hadi. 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 Dolmuş, tamam. 11.800 litre saman vermiş olduk. Vermiş olacağız şimdi onlara. Zaten 6.000 7.000 litre de orada var. Tamam, iyi. Süper abi. Yaklaşık 17.000 litre falan bir saman olacak. 17.000 litre saman da bayağı idare eder yani bizim ineklere <laughs> diye düşünüyorum. Hemen şöyle geri geri gidip verelim şu samanları onlara. Dökelim kıyılmış samanları altlarına. Haydi bakalım. Bir de yağmur yağıyor. İyice bir güzel oldu. Şu an havaya girdim abi böyle. Yağmurda inekleri besliyorum. Hayvan besliyorum falan. Güzel oldu. Yağmuru seviyorum ben Farming'de ya. Yağmur güzel oluyor Farming'de de. Çok yağmıyor. Çok nadir yağmur yağıyor. Mevsim modunu falan kurarsanız daha çok yağıyor da. Samanı niye boşaltmıyor? Geçen defa boşaltmıştı. Saman bir saniye. Saman şeyi galiba çok şuradaydı değil mi? İyice şöyle gitmek gerekiyordu. Heh, aynen. Boşaltalım şimdi 11.000 litre samanı. Oh, altları mis gibi samanla dolu, yumuşacık yumuşacık. Güzel. Süt vereceğimiz mi lan bana? He? Süt vereceğim mi sen bana? Süt vereceğim mi lan?
Süt vereceğim mi lan sen bana? Şş. Şş, bana bak bana. Bana bak, süt vereceğim mi? Sen vereceğim mi süt? Pişt. Sen süt vereceğim mi kanka? Sen verirsin ya. Seni sevdim ben. Kırmızı kırmızı. Sen bana süt verirsin değil mi lan? Bak bak bak, sana güveniyorum. Şşt kara kız gel lan. Sen verecek misin süt? Sen ineğe benzemiyorsun. Sen danaya benziyorsun. Neyse, senin memelerin var. Demek ki ineksin ama ben sana bir güvenemiyorum ya. Sen bir garipsin senin. Korkuyorum ben senden. Sende bir işlik var. Hop hop, çekil lan. Çekil lan. Evet zaten o tamam, full dolmuş lan. Oo, hepsi bitmemiş bile. Tamam, güzel. Şimdi bunun içine bayağı bir şey dolduralım. Kalanını full. Hop. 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 Hadi lan. Hop. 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 Şimdi hemen gidelim, bunu da boşaltalım ve zaten yeterli olur bu diye düşünüyorum ben. Ondan sonra da zaman hızlandırdığımızda falan, zaman geçtikçe ineklerimiz bize süt verecek. O sütü de biz gidip satıp para kazanacağız ve kendimize yeni biçer döver alacağız. Ama kimseye söylemeyin, tamam. Bak kimseye söylemeyin. Biçer döver alacağız abi. Öyle değil. Heh. Yani çarpacak sandım. Hop. Haydi geri geri geri. Tamam. Ne boşaltıyorsun kanka sen? Bir şey boşaltmıyorsun kanka sen. Sen bir şey boşaltmıyordun kanka. <laughs> Ne boşalttığını düşündün sen orada? Bir şey boşaltmıyorsun kankacığım sen. Yiyorsun. Tamam. Şöyle yapalım biz seninle. İnşallah samanı boşaltırsın. Boşaltmıyorsun. Güzel. Tıkandın yani. Abi biz yani bir gün geçse bir şey olmasa ben zaten şaşacağım ya. İlla bir piçlik olması lazım ki. Niye boşaltmıyor ki?
Daha iyi bir yer mi istiyor boşaltmak için? Ne yani? Tarlanın içine mi boşaltacak? Boşaltmıyor abi. Çalıştırmam gerekiyor. Ne oluyor abi ya? Niye bug'a girdi bu şimdi ya? Abi durup dururken modlu bile değil, oyunun kendi şeyi bug'a giriyor ya. Tamam neyse, ben bunu video dışında düzeltirim beyler, artık yapacak bir şey yok. Ama bir güzel bir besledik ineklerimizi. Kendinize bakın beyler. Hoşça kalın diyeyim. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Söyleyeceğim bir şeyler var mı diye düşünüyorum şu anda. Yok galiba. Aynen. Söyleyeceğim bir şeyler yok herhalde. Beni takip etmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıda Instagram hesabım var. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Arada orada soru cevap bir şeyler yapıyorum. Yani bir şeyler atıyorum oraya. Çok sık olmasa da elimden gelince bir şeyler atmaya çalışıyorum oraya da. Discord sunucumuza gelmek istiyorsanız aşağıda videonun altında Discord sunucumuzun da linki var. Nitrado'da bu bize partnerlik ettiği için teşekkür ediyoruz. Server kiralamak falan istiyorsanız da Nitrado'nun da linki aşağıda var. Server kiralamak için bir göz atabilirsiniz oraya da. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike tuşuna basıp beğenmediğinizi belirtmeyi unutmayın. Kanalı beğendiyseniz de kanaldaki videolar hoşunuza gittiyse de abone olun beyler. Abone olduysanız da zil işaretine tıklayıp tümü seçeneğini seçip oradaki bildirimleri açın. Çok sevinirim. Böyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.